Şimdi benim araba yarış diyor. Ve şimdi arabamı göstereceğim size. İlk videom olduğunu bilebilirsiniz ama detaylı detaylı gör. O konuda olur. Şurada bir tane ışık var. Sonra da böyle yapınca ileri gidiyor. Dur dur, yanlış yaptım. Böyle gidiyor. Arkadaşlar böyle gidiyor. Bizim boncuk da hemen korkuyor ha. Korkusu var da. Böyle böyle gidiyor. Sonra da bu tuşla da bak şu tuşla ileri gidiyor. Şu tuşla bu ileri tuşu. Bununla da geri gidiyor. Gördüğünüz gibi. Bu tuşa basınca ne olur? Bak şu tuşa bastım. Bak duman çıkıyor. İlerleyince de çok güzel oluyor. Geri gidince duman böyle geliyor. Bu videoda hiçbir montaj yok. Tekrar bakınca, bir tekrar basınca kapatabiliyorsun. Bu tuşlarda sağ sola götürüyor. Pili de çok güzel. Işık da çok güzel. Evet, bir de şöyle geleyim. Bak bakın şurada yaylar var. Burada da plastik tekerimiz biliyorsunuzdur. Bak şurada da bir tarafı iki tanesi kırılırsa burada yedekler var. Ondan sonracığıma önüne bakalım. Önde de yaylar var. Sonra da aynı şeyi önde de yapmışlar. Sonra da şurada kazanımız var. Burada da kanatları var gördüğünüz gibi. Kanatları detaylıca göstereyim size. Kanatlar böyle. Öbür tarafta da var. Şimdi bunun suyunu nasıl dolduruyorsunuz? Açıyorsunuz. Bunu alınca neredeydi o alet? Ha. Bunun içine su doldurup buraya koyup böyle böyle yapıyorsun. Sonra da böyle çekiyorsun. Alıyor.
Hop. Sonra da iken şuraya bastırıyorsun. Bak buraya böyle, oraya böyle bastırıyorsun. Ve su doluyor. Ondan sonracığıma bunu kapat. Oradaki ışıklar buradan. Şunlardan çıkıyordu. Gördünüz mü? O duman da buradan çıkıyordu. Hatta göstereyim size. Bakın. Dur, ileri tuşu değildi. Şu tuştu. Böyle duman atıyor işte. Yanlarında da mavi ışıklar. Ama çok da serin ha. Oh. Bunu tekrardan kapatalım. Ondan sonra bunu ben koyacağım. Hemen bekleyin. Video hızlandırıyor. Evet arkadaşlar, araba bırakıp geldim. Araba tanıtma videolarımı seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arabanın şeklini de size göstereyim 2 dakika. Şöyle fotoğrafını çektim. Şuradan da fotoğraf. Önünden de fotoğrafını çekeyim. Dur dur, oradan değil. Fotoğraf. Önünden de şöyle fotoğraf çekeyim. Şuradan da. Daha için şöyle sırf buranın da fotoğrafını çektim. Heh. Bunun da fotoğrafını çekiyorum, bulanık olmasın. Daha çok bulanık oldu.